Dizinin yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra en son Dilan Çınar'la vakit geçirirken Ceyda tekrar bir yolunu bulup Dilan'ı kötü duruma sokmak için Çınar'ı başkalarına kaçırtacak. Ve Dilan da en son Çınar'ı kaybettikten sonra deliye dönecek ve Baran asla Dilan'ı yalnız bırakmayacak. Ve her ne kadar Çınar'ı bulmak için ellerinden geleni yapsalar da Ceyda yeni bölümlerde artık Dilan konağa geldikten sonra çok üzülmüş numarası yapacak. Çünkü Ceyda'nın tek amacı artık Dilan ile Baran'ın Çınar'dan uzak durması ve bu yolda ne gerekiyorsa yapacak. Ve en son Tarık Dilan'ın üzerine fazla gittiği için Baran Tarık'a gereken dersi verecek ve karısının üzerine fazla gitmesini istemeyecek. Ve her ne kadar bu ikili birbirlerine girmek üzereyken tekrar Dilan araya girip hatasını düzelteceğini Ceyda'ya ve Tarık'a söyleyecek. Ve Ceyda her ne kadar Çınar'ın güvenilir ellerde olduğunu düşünse de sonradan Çınar'ın onların elinden kaçmasıyla deliye dönecek. Ve Hacer bunu duyduktan sonra bir an önce Çınar'ın bulunması için harekete geçecek. Fakat büyük bir ihtimalle Çınar'ı Dilan ve Baran kötü adamlardan önce bulacak ve böylelikle Ceyda'nın istediği olmayacak. Çünkü Ceyda artık Dilan'ın Çınar'la zaman geçirmesini istemeyecek. Ve Azade Hanım en son Ceyda'nın biriyle panik halinde konuştuğunu gördükten sonra artık Ceyda'nın ve Hacer'in bir işler çevirdiğini anlayacak ve yeni bölümlerde her zaman Ceyda'yı takibe alacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.